Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Genel bir yıldızname açılımı yapacağım. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Aşk, evlilik, para, e, sağlık, iş, e, ev, araba ne istiyorsanız dileğinizi niyetlenin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim seslerini açın. Videoları sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. E, güzel e, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hala abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak e, kanalımı yakından takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, hadi bakalım. Tüm güzellikler sizinle olsun inşallah. Bir kişinin etkisinde kalmışsınız. E, o kadar e, size böyle çok fazla e, şeyler söylemiş ama bu e, kişinin sizi e, kafanıza böyle soru işareti var. E, uzunca birisi. Kafanız karışmış. Bir vedalaşma var. Biriyle bir vedalaşma, e, büyük bir şekilde e, sıkıntı sizin içinizi kaplamış bir şekilde. E, gözyaşlarınıza böyle bir hakim olamama, bir veda var, birisinden ayrılacaksınız. Uzaklaşma, yol gibi aranıza bir mesafe girecek. Bu süreç e, bu şekilde devam edecek. Biraz sıkıntılı bir dönem. Ferah bir sürece gireceksiniz. Bu zaman diliminde biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Arkadaşlar e, güzel bir sürece gireceksiniz. E, paranızın yani böyle parasal açıdan, e, maddi açıdan bolluğa gireceksiniz. Burada güzel bir şekilde görünüyor. E, sıkıntılarının ardından güzel bir sürece gireceksiniz. Bu, e, bu maddi olarak bir şekilde bir şeyleri hedefliyorsanız, artık ne almayı düşünüyorsanız, ne niyetiniz varsa ona göre güzel bir sürece gireceksiniz. E, güzel nakitler gözüküyor. E, Şimdi arkadaşlar sizin hanenizde, hanenizin içerisinde giren biri var. Bu kişi de çok sinsi, aşırı derecede böyle her şekilde böyle fesat kalbi var. Başkalarına böyle bir şeyleri anlatmayı çok seviyor. İyi niyetle kapınıza girmiyor, hanenize girmediği çok belli. Buna karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Buna karşı çok böyle aranıza mesafe koymanız gerekiyor. Kendinizden biraz uzak tutarsanız sizin hayrınıza olacak. Bir şeyleri anlattığı zaman huzurunuzu bozuyor. Çok güzel bir döneme geçeceksiniz. Bir şeylerin telaşesi var. Ama bir tatlı telaş var. Bazı sorumluluklar da üzerinizde var. Bir şeyleri böyle E, güzel bir niyet, güzel bir e, toplu bir şekilde e, bir şeylerin telaşesi, e, heyecan içindesiniz aile olarak, hane olarak. Bu heyecanlar, bu kısmetleri arkanıza alıp hanenize güzel bir şekilde heyecan, e, güzel bir süreç olacak. Hanenizde böyle biraz bu aralar böyle tatlı telaşların arkasında biraz stresli süreç de var. E, çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Ee, burada e, sanki böyle ayrılmış, ayrılma aşamasında olan biri var. Yani bir şeylerde bir anlaşamama gibi bir durum var. Çocuk olabilir, nafaka olabilir. O süreç biraz sıkıntılı bir süreç içerisindesiniz ya da gireceksiniz. Kafanızda oluşmuş. Ya olmuş ya olacak. Ee, yani çocuklarla alakalı, maddiyatla alakalı böyle bir soru işaretleri var. Ee, kalsam mı, kalmasam mı, devam etsem mi, etmesem mi arasında gidiyorsunuz. Ee, şimdi burada sevdiğiniz bir kişi var. Yakın ailen dostlarından birisinin rahatsızlığı, rahatsızlığını görüyorsunuz. Bu da sizin çok fazla üzmüş. İnşallah e, en yakın zaman içerisinde şifalanacak. E, şifalı e, süreci gireceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, sürekli müracaat ettiğiniz bir iş var. E, bir red kararı gelmiş olabilir ya da böyle oradan e, bir cevap gelmemiş olabilir. E, birkaç böyle denemeden sonra olacak arkadaşlar. Olumlu bir haber sizin elinize geçecek. Uzun, uzun zamandır uğraştığınız bir şey olabilir artık. E, bu iş başvurusu olabilir, internet üzerine olabilir ya da böyle bir e, herhangi yaptığınız bir müracaat, bir başvuru olabilir. Olmamış ama en yakın süreçte bununla alakalı bir haber e, size gelecek siz değerli izleyenlerim. Arkadaşlar burada birisini ikna etmeye çalışıyorsunuz. Size karşı uzak, sizden ay- uzak ayrılmak istiyor, sizden uzaklaşmak istiyor. Onu artık böyle sevmediğini hissediyorsunuz. Size karşı ilgisini e, azaldığını düşünüyorsunuz. E, sizden uzaklaşmış ya da uzaklaşacak e, bir karakter, bir süreç var. E, bununla alakalı uğraşmaya çalışmışsınız ama bir türlü olmamış. E, o, o yani o tür bir sürecin içerisindesiniz. Ama biraz kafası karışık. O kişinin e, yani o kişi böyle biraz karışmış. Tam olarak ne yapsanız da bir türlü ikna edememişsiniz. Biraz da zamana ihtiyacınız var siz değerli izleyenler. Dış dünyanızda bir şifa enerjisi gelecek. İç dünyanız karışık, e, kafanız karışık, sıkıntıyı bir araya toplamışsınız ve bunu ikiye bölmüşsünüz siz değerli izleyenlerim. İlk önce bunu halledeyim, sonra diğerini halledeyim de, deyip böyle bir düzene e, sokmuşsunuz. Sıkıntılarınızın ne olduğunu bildiğiniz için sadece böyle acele etmiyorsunuz. Kendinizin hislerinizle hareket edeceğiniz bir süreçtesiniz. Çünkü burada hatta Böyle uğraşsanız, e, arkasında dursanız e, bu işleri de hafifleyeceksiniz. Çok düşünüyorsunuz, herkese, her şeyi, kendinize bile vakit ayıramıyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz. Uzun zamandır e, böyle bir sakinlik içerisindeymişsiniz ama ve şu an e, bu sıkıntıdan, e, sessizlikten sıkılmışsınız. Geriye baktığınızda önünüze bakıyorsunuz. Geriyi düşünüyorsunuz. Önünüzü, geriye baktığınızda önünüzü unutuyorsunuz. Önünüze baktığınızda geçmişi düşünüyorsunuz. Aslında böyle geçmişte düşündüğünüz bir kişi var. Bu kişiyi bir türlü unutamıyorsunuz. Geçmişin izlerini bir türlü, geçmişte yaşadığınız travmaları bir türlü üzerinizden atamıyorsunuz. Buradaki durum sıkışmış, sıkılmış, bunalmış ve sizi böyle fevrileştirmiş, gerginleştirmiş, kaygılandırmış ve bazı şeyleri geride bırakmak istiyorsunuz. Ama siz unutmak istedikçe, siz bırakmak istedikçe sanki birileri bir şeyleri önünüze böyle bir şekilde moralinizi bozmak adına mı bilmiyorum. Yani bir yerden bir şeyler önünüze gelecek. Çok fazlasıyla zorlanmışsınız. Kendinizi bir şeyleri artık yorması adına böyle bir kendinizi sessizleştirmişsiniz. Bir şeylerin aslında siz de farkındasınız. Burada bir şeylerin nereden geldiğini ve bu sıkıntıya nasıl düştüğünü siz de farkındasınız. Bunları düşündükçe çok sıkılıyorsunuz. Sıkıntıyı bir araya toplayıp artık bunu bölmüşsünüz. Şöyle bir iki yıl, üç yıl öncesinde yaşadığınız bayağı bir problem var. Çok sakince bir hareketle bu durumları düzelteceksiniz. Ee, sıkıntılı süreci arkanıza alacaksınız. Ee, burada yansıyan özellikle e, A var, E var, N var, Y var, H var. E, bu kişi size geçmişte yaklaşık e, yani bundan bir on hafta olabilir, yedi hafta önce olabilir. İşveren, sevgili, aile büyüğü e, olabilir. Bu kişiyle bağlantılı bir e, haber duyacaksınız. Başı bu kişinin hep böyle bir kalabalık, problemli bir kişi. Sizinle böyle bir haberleşecek e, ve burada ben bir e, böyle bir e, helallik de isteyebilir ya da sizden bir yardım isteyebilir ya da sizden sizi e, sizin böyle e, siz böyle o kişiyi aslında yarı yolda bırakmamışsınız ama e, bu kişi sizi yarı yolda bırakmış. E, sizin aslında eliniz kolunuz böyle e, maharetli. İstediğiniz zaman her şekilde işlerinizi halledeceksiniz. Çevre olarak da böyle kalabalık olduğunuzu da görüyorum. E, bu konuyla alakalı e, bir yardım isteyebilir. E, burada şöyle bir durum var. Niyetinizle alakalı ex partner e, gelen olarak böyle e, bakıldığında e, bu kişinin enerjisinde Bu kişi neler yapıyor? Biraz merak enerjiniz fazla. Onunla alakalı birçok şeyi merak ettiğinizi görüyorum. Yakın geçmişte arkadaşlar böyle bir uyanma hayatında verdiği ve hayatıyla alakalı vereceği kararlar var. Daha tam böyle kendisi böyle bir uyanamamış, istediğiniz bir e, duruma gelememiş. Çünkü bu kişinin daha öncesi e, siz varken bir de gizli kapaklı yaptığı e, böyle bir işleri var. Belki gizli kapaklı böyle iletişimde olduğu, görüştüğü kişiler e, bilemiyorum, kolektiftir. Belki de sizde kırgınken, sizde dargınken e, burada tercih ettiği ve iletişimde nefsine yenik düşüp burada bir aldatmaca, burada bir farklı şeyler de olmuş olabilir. Çünkü burada bir e, iki enerji hissediyorum. Belki üçüncü şahıslar da olabilir. Ama dediğim gibi hayatıyla alakalı burada ciddi bir şekilde sizinleyken ve sizden sonrası verdiği, vereceği kanal, kararlar, tercihiyle alakalı bir sıkıntı yaşayacak. Bu kişi yanlış kararlar vermiş, yanlış kararlardan, yanlış adımlardan yanlış işler yapmış. Başında şu an maddi manevi sıkıntılar var. Bir bayan enerjisinde, yönetiminde olduğunu görüyorum. Ve bu bayan büyük ihtimal bunun parasıyla alakalı. Bu bayan kısa saçlarda sarışın, biraz da böyle bir e, bu bayan arkadaşlar e, biraz böyle bu kişi siz değerli izleyenlerim e, saçları e, yani çok belirgin, ya çok uzundur ya çok kısadır. Böyle bir karakterde biri siz değerli izleyenlerim. E, para amaçlı e, bu kişi arkadaşlar e, veya da böyle bir büyücü edasında da olabilir. Sırf parası için, sırf fazla almak ve kopartmak adına bu kişiyi kullanmış da olabilir. Çünkü e, bu bayanda bir e, Ö noktalı harfler var arkadaşlar. Ö, O, I, I, P olabilir. B harfi de var. Bunun çevresinde parasıyla alakalı elinden parası gitsin ya da parasını almak adına bir şeyler buna vermiş ve bu sıkıntıya düşürmüş bu kişiyi. Ve şu an bu kişi bir mücadele içerisinde hem nefsiyle hem de kendiyle alakalı e, siz değerli izleyenlerim. E, biraz böyle e, birçok kötü alışkanlıklara, kötü çevrelere e, sürüklenmiş. Burada maalesef arkadaşlar e, benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. E, bir bataklığın içerisine girmiş ve artık bu dinleyicim bayan ya da erkek, siz kendinizi uyarlayarak alın. Bu bir bataklıkta ve kurtulmak istedikçe farklı yollardan hep bir destek beklemiş ve farklı yollarda bunu sıkıntıya sokmuş olduğunu Ve bu kişinin bir de üzerine bir mahkemesi olduğunu, belki bu mahkeme ailesiyle, belki bu mahkeme üçüncü şahısla, şahısla, belki bu mahkeme farklı bir olay, durum her ne yaşadıysa başına aldığı sıkıntıyla bağlantılı olabilir. Şu an belki de böyle bir denetimlik serbestlik de almış olabilir. Bir sıkıntı başında dönüyor. Ex partnerinizi, aklınızdaki kişiyi bekleyen bu kişi sorunlu, bu kişi psikolojik olarak e, böyle dipte arkadaşlar, sorunlu bir bataklık içerisinde ve bir sürece de sürede e, çırpınıyor arkadaşlar. E, parayı çok seven bir karakter arkadaşlar. E, böyle uyanık birisi. E, bunu da belirteyim. Evliyseniz de arkadaşlar e, ocağınıza biri incir ağacı dikmiş resmen. E, ocağınıza, evinize, barkınıza, evladınıza sıkıntı vermiş ve siz bu sıkıntıdan sevdiklerinize vakit, zaman ayıramamışsınız. Hastalanmış ve e, bir de böyle bir yatar vaziyette olduğunuzu görüyorum. Çok sıkışık ve ciddi yoğun bir e, gözyaşı ve uykusuzluk enerjisi var. Ama bu kişinin size karşı evet düşüncesi var. Çünkü burada bir e, siz bununla alakalı bir murat, bir dilek adamışsınız ve burada düşüncesinde e, yine söylüyorum siz varsınız, yalanları var. Sizi seviyor mu? Evet, sevgisi yaşadıkça, kişileri tanıdıkça, görmeye başladıkça siz en masumusunuz içiniz içinde e, bunu anlamış. Şimdi bu kişi benden soğudu mu, benden uzaklaştı mı diye sizin adınıza bu düşüncelere de girmiş. Aslında yüzü yok, bunu da söyleyeyim. Ama yüzüne bir astar arıyor. Yani e, bir engel koydu sizi. Engeli kandırma ya da tanıdık ortak arkadaşınız var ise onunla alakalı böyle bir irtibata geçecek, gelecek, kendini gösterecek. E, aslında bu kişi böyle çok güzel e, bir şekilde e, gelebilir. Olumsuz konuşmalar, ağır sözler aranızda geçmiş. Zihniniz, zihninizde sizin de olsun, onun da olsun böyle bir adım var ama bir gurur, ego var. E, aslında e, biraz e, duruşunuzu bozmayın. E, bu kişi yine söylüyorum burada e, siz değerli izleyenlerim, üçlü dörtlü vadeler içerisinde küçük küçük kendini hatırlatma ya da bir resim paylaşma ya da bir anda karşınıza çıkma. Bunların hepsi e, ilahi adaletle bağlantılı duyacağınız haberler var. E, eğer hukuksal bir süreçteyseniz, haksız yere burada hakkınızı elinizden almaya çalıştıysa ve sizi gerçekten basamak basamak bir noktaya kadar iyi niyetinizi kullanıp burada suistimal ettiyse, yine söylüyorum, e, ilahi adalet devrede, adilce istediğiniz şekilde bu kişiyi karşınıza getirecek olabileceğini e, söylemek istiyorum. Siz belki evlisiniz şu an, e, böyle bir iki üç tane bir çocuk da etrafınızda, belki aile büyüğünüzün çocuğudur, belki sizinle bağlantılı. Şu an onlarla zaman geçiriyorsunuz.
Ama bu kişinin üzerinde çok ah beddua var olduğunda gösteriyor. E, bu kişilere e, biraz daha e, böyle bir şey daha kötü gitmiş. Ama tekrardan yine söylüyorum ki e, arkadaşlar bu kişi bizi biraz sizi e, kendini gösterecek. Aklınızdaki sevdiğiniz ex partneriniz, eşiniz, dostunuz, bu kişiyle yaşadığınız e, durum her neyse bu kişi size kendini gösterecek arkadaşlar. Sıkıntıyı ikiye bölmüşsünüz ama bu sıkıntının üzerinden geleceksiniz. Kendinize çok güzel bir iyilik yapacaksınız. Çok büyük sıkıntılar arkanıza almışsınız bu zamana kadar. Bundan sonra önünüze çıkan sıkıntılar size daha bir hafif ve daha kolay gelecek. Kendinize değer verdikçe, önemsedikçe karşı kişi de böyle ona göre bir şekilde ilerlemek ve yola girmek, hayatınızdaki güzellikleri çekmek sizin elinizde arkadaşlar. Üzerinizde büyük bir ağırlık var. Bu ağırlık böyle içinizi karartıyor olabilir. Bunu da söyleyeyim. Buradaki gelişmeler var. Bu ilişkiyle alakalı birkaç vakitlerle bağlantılı üçlü dörtlü vadeler demiştim demin. Biraz gelişmeler yüzünüzü güldürecek adımlar var. Ama bu ilişki, evlilik böyle bir sıkıntıya dönüşmüş. Yani ikinizin enerjisi aşırı yorgun, aşırı sıkıntılı ve e, siz hatta böyle bir iki kişinin arasında kalmış olabilirsiniz. E, bu kişiyi kabul edip etmemek tamamen size kalmış bir şey. E, sonra arkadaşlar e, ben öngörülerimi söylüyorum. Karar sizin. Tercih etmek etmemek de sizin niyetinize kalmış. Yaşadığınız, sınandığınız acıyı arkadaşlar bir köşenize atmışsınız. Ama bu kişinin yüzü size karşı dönük. Uyuşmazlıklar, anlaşmazlıklar aranızdan kalkabilir. Ve sizi kırmamak adına elini taşın altına koyacak ve bir yüzük ya da bir aileyle tanışma ya da evliliğinizde size verdiği sözler, vaatler var ise bunları yerine getirebilir ama geldiği gibi çok sıkıntılı gelecek. Sabreder misiniz bilemem ama yine de diyorum ki arkadaşlar buradaki olan durumlar bu. İşle alakalı haber bekliyorsunuz. E, sosyal çevrenizden, özellikle arkadaş çevrenizden bir arkadaşınızın arkadaşınızla bağlantılı olabilir. Bir işle bağlantılı bir e, haber gelecek ve bu haberler e, arkadaşlar Böyle birli bir vakit olabilir. Bu falı izledikten bir gün sonra olabilir ya da birli bir rakam doğrultusunda olabilir. Burada çok güzel ferah çıkacaksınız. Bu iş yerinin enerjisi, havası maddi olarak da sizi çok tatmin edecek. Sizi kalabalık ortamda görüyorum. Büyük bir yerde görüyorum. M, A, E, H, T, R harfleri var. Bir de Z ile Ş var. Çok net gözüküyor. E, isminde, soy isminde olabilir. Siz değerli izleyenim. E, bunu da belirteyim. Özellikle böyle e, zaman ayırırsanız, görüşmeye giderseniz ve bu arkadaş çevrenizden iş teklifini kabul ederseniz size güzel gelişmeler burada e, söylüyor arkadaşlar. Eğitimle alakalı, iş kurmayla alakalı kendinizi geliştirme gibi böyle bir internet üzerinde bir iş yapmak için böyle bir yerden başlamak istiyorsanız bunu erteliyorsunuz gibi geldi bana. Önemli kararlar artık böyle hayırlı bir adım başlatmanız gerekiyor. Özellikle e, vereceğiniz kada, karar kaderinizi değiştirecek. E, siz böyle konuşarak ekmeğinizi alacaksınız. Bazı şeylerin böyle üstesinden geleceksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi çok seviyorum siz değerli izleyenlerim. Bir sonraki e, falımda e, diğer kanalımda olacak arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar tekrar hoşça kalın.